Bu tarz videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Akgobak, 1 numara, bu at, son 6 koşusunda oldukça tutarlı dereceler elde etti. Performansı, bu yarışta iyi bir sonuç alabileceğini gösteriyor. Kuthan, 5 numara, son koşularında dikkat çekici bir performans sergileyen bu at, potansiyelini gösterdi. Yarışa iyi bir hazırlıkla girmesi ona avantaj sağlayabilir. Karacahisar, 2 numara, son 6 koşusunda dalgalı bir grafik çizen bu at, beklenmedik bir performans sergileyebilir. Dolayısıyla dikkat edilmesi gereken bir yarışmacı. Deniz Canlı, 7 numara, son dereceleriyle dikkat çeken bu at, starttan itibaren iyi bir tempo yakalayabilirse yarışta sürpriz yapabilir. Selibov, 2 numara, son koşularında elde ettiği dereceler, performansını gözler önüne seriyor. İyi bir formda ve bunu yarışı kazanmak için avantaja dönüştürebilir. Rosaria, 8 numara, özellikle son 6 koşusundaki istikrarlı dereceleri, bu yarışta da güçlü bir performans sergileyeceğini gösteriyor.
Rising Boy.
7 numara, çeşitli yarışlarda elde ettiği derecelerle dikkat çekiyor. Yüksek potansiyeli ve jokeyinin tecrübesi ile bu yarışta şanslı görünüyor.
Dark Man.
1 numara, bu at son dönemdeki performansıyla dikkat çekiyor. Zindeliği ve hızıyla öne çıkma potansiyeli yüksek. Fırat I.N. My Heart. 2 numara, yarış koşularında iyi bir grafik çizen bu at, jokeyinin deneyimi sayesinde etkili bir performans sergileyebilir.
The Last King.
3 numara, antrenörü ve sahipleri tarafından büyük bir dikkatle hazırlanan bu at, güçlü bir performans gösterebilir. Uygar Bey, 5 numara, son 6 yarışında elde ettiği dereceler, atın potansiyelini ve yarış yarışmalarındaki istikrarlı performansını gösteriyor. Potansiyelini göz önünde bulundurarak, bu yarışta iyi bir sonuç alma ihtimali yüksek. Dilo, 1 numara, yarıştaki tecrübesi ve jokey ile uyumu sayesinde güçlü bir performans sergileyebilir. Geçmişteki yarışlarıyla güven verici bir seçenek.
Island Breeze.
4 numara, son yarışındaki dereceleri, potansiyelinin hala yüksek olduğunu gösteriyor. Pist koşullarında yapacağı performans merakla bekleniyor.
Notting Hill.
4 numara, son 6 dereceleri oldukça dikkat çekici. Performansı yükselme eğiliminde ve bu yarışı kazanma ihtimali yüksek. Leisure, 1 numara, önceki yarışlarında istikrarlı dereceler elde etti. İyi bir jokey ile destekleniyor ve bu yüzden şansını artırıyor.
Colton.
6 numara, son yarışında güçlü bir performans sergileyerek dikkat çekti. Bu yarışta da benzer bir başarı gösterme potansiyeline sahip.
Gökadası, 1 numara, son yarışlarda gösterdiği istikrarlı performans ve güçlü jokeyi ile öne çıkıyor. Hızı ve dayanıklılığı ile bu koşuda favori olarak değerlendirilebilir. Kollucu, 3 numara, son 6 derecesi, hemen hemen her koşuda iyi bir performans sergilediğini gösteriyor. Bu koşuda da etkili bir sonuç alması mümkün. Berkiye, 2 numara, son yarışlarda aldığı dereceler, potansiyelini gösteriyor. İyi bir antrenman sonrası geldiği bu yarışta sürpriz yapabilir.
Anadolu Parsi.
4 numara, son performanslarının yanı sıra, bu pistteki deneyimi ile dikkat çekiyor. Rekabetçi bir koşuda iyi bir yer edinebilir.
Seiko.
1 numara, iyi bir form grafiği gösteren ve jokeyinin deneyimi ile ön plana çıkıyor.
West Keenan.
3 numara, rakipleri karşısında daha avantajlı bir baba genetiğine sahip, dikkatle izlenmeli. Pusat Yiğidi, 2 numara, son dönemde iyi sonuçlar almış, pistteki performansı artış göstermekte. Daş Fatih, 1 numara, son 6 yarışında sürekli derece elde etmesi, bu yarışta da güçlü bir performans gösterebileceğini işaret ediyor. Surertay, 10 numara, önceki yarışlardaki istikrarlı sonuçları ve yüksek handikapı, onu önemli bir favori yapıyor. Tarçın Kız, 14 numara, son yarışındaki performansı ve genel durumu, bu yarışı kazanma ihtimalini artırıyor.